Ne yiyorsun Ahmetcan?
Tarçınlı çörek.
Güzel mi?
Efsane güzel.
<laughs> Çok soğuk. <laughs> Geldik ama içeride cenaze <laughs> yok bu gezimizde. Göründüğü üzere. Şimdi Tivoli'ye geldik. Önce yemek yiyeceğiz. Sonrasında belki oyuncaklara binmeyi düşünüyoruz. Günaydın. Şimdi Kopenhag için yola çıktık. Havaalanına gidiyoruz. Şu an saat 6. Uçağımız da 8.30'da. Varışımız da oranın saatiyle saat 10. Yeni bir macera bizi bekliyor. <laughs> Takipte kalın. Kopenhag'dan herkese merhaba. Kopenhag'a geldik. Hava çok güzel. Güllük güneşlik mi derler. Yani herkes çok abarttı, çok soğuk soğuk diye. Gerçi ben bunu Prag'tayken de söylemiştim. Sonra akşamında donmuştum ama şu an şansımıza hava güzel. Havaalanına indik. Havaalanından sonra metroya bindik. İki kişi bilet için 72 Danimarka kronu ödedik. O da yaklaşık kişi başı 5 euroya tekabül ediyor. Sonra merkeze geldik. Otelimiz havaalanına 7 durak mesafede. Çok merkezi bir konumda bulmuşuz oteli. Kopenhag'ın Wake Up diye bir otel. Geceliği 65 euro sanırım ayarladık. Öyle şimdi çıktık. Meyers Bakery var. Böyle çörekleriyle meşhur. Tarçınlı çörekleriyle. Oraya gidip bir tarçınlı çörek alıp deneyelim dedik. Hem de biraz açlığımızı bastıralım. Ne yiyorsun Ahmetcan?
Tarçınlı çörek.
Güzel mi?
Efsane güzel.
Mutlaka oradan tarçınlı çörek yiyin. Çok beğendik. Çok güzeldi. Ama biz tabii <laughs> tarçın severler olarak.
Özellikle ben çok beğendim. Harika.
Fotoğraflardaki en meşhur yere geldik, Nyhavn bölgesine. Şöyle sıra sıra renkli evler çok şirin. Eskiden burası bir ticaret limanı olarak kullanılıyormuş bildiğim kadarıyla. Zaten merak ederseniz internete girer okursunuz. Herkes geliyor, burada fotoğraf çekiyor bakınıza.
Ya güzel ama şöyle bir şey var. Bütün Avrupa'da aynı olay. Nehrin yanındaki renkli evler işte burada da var.
Yani evet. Ama simgeleşen esasında burası diye düşünüyorum. Şu an Nyhavn'dan yürüyoruz. Kafelerin olduğu taraftan geçeceğiz. Buradan özel bölge olarak kabul edilen Christiania'ya gideceğiz. Christiania'yı da gezelim istedik bugün. Ondan sonra rotamıza devam edeceğiz. Güneş gittiği için hava soğumaya başladı. Şu an Christiania bölgesine doğru yürüyoruz. <laughs> Ama soğuk hissediliyor.
Başladı başladı, soğuk başladı.
<laughs> Ahmetcan'dan görebileceğiniz üzere ne zaman şapkasını geçirirse üşürüyor demektir. <laughs> Üşürüyor, üşüyor. Şu an Free Town olarak geçen özel bölge Christiania'ya geldik. Şimdi içeri gireceğiz ama içeride duyduğumuz kadarıyla fotoğraf çekmek yasak. Eğer çekebilirsek çekeceğiz ama çekebilirsek size deneyimlerimizi paylaşırız.
Çocuk dil çıkardı.
Gerçekten mi?
<laughs>
Şimdi serbest bölge olarak anılan Christiania bölgesinden çıktık. İçeride küçük bir tur attık. Serbest bölge olmasının nedeni Kopenhag'da ve Danimarka'da işte ot satışının serbest olmaması aslında ama içeride serbest. Satışların olduğu bölgede de böyle bir pazar gibi bir yer yapmışlar uzun ince. Orada fotoğraf ve video çekmek de yasak ama onun haricindeki bölgelerde çekebiliyorsunuz anladığım kadarıyla. Biz bir iki yerde çektik. İçerisinde değişik bir ortam var. Hani gelip görebilirsiniz. Hippiler yaşıyor. Ondan sonra yani içerisi biraz daha böyle şey, Danimarka'ya baktığında çok farklı bir bölge. Zaten hizmet vesaire olmadığı için ve kendileri her şeyi yaptığı için biraz da pis geldi benim gözüme. Böyle onun haricinde başka bir şey yok. Şimdi hemen arka kapısından çıktık. Onun karşısında Church of Our Savior var. Oraya doğru gideceğiz. Eğer çıkabilirsek onun da çatısına çıkıp manzarayı görmek istiyoruz. Haydi gidelim. <laughs> Şu an Church of Our Savior'a geldik. Ama içeride cenaze <gasps> taksi. Cenaze töreni olması sebebiyle içerisi kapalı, içeriye giremedik. Tepesine de çıkamadık. Kış dolayısıyla o da kapalıymış. 29 Şubat'ta açılıyormuş. Size şöyle tepesini göstereyim. Gerçekten güzel gözüküyordu. Bir de bu kuleye böyle tepesinden dolaşarak çıkıyordunuz. Ay, dışarıdan dolaşarak çıkıyordunuz. Açıktan çok da güzel gözüküyor. Neyse artık. Şansımıza küstük değil mi Ahmetcan'cığım?
Ne?
Şansımıza küstük.
Havada soğuk.
Ahmetcan'ın pek keyfi yok bu gezimizde. Göründüğü üzere. Yürümeye devam ediyoruz. <laughs> Çok soğuk. Az önce kütüphaneye gittik. Danimarka'nın ulusal kütüphanesine. İçeriye girdik. Hem biraz ısınmış olduk. Hem internet vardı. İnternete bağlandık. O da iyi oldu. Biraz dinlendik. Sonra 6. katına çıktık. Asansörle çıkabilirsiniz. Manzarayı görüyorsunuz. Hem böyle bir kütüphanenin ortamını görüyorsunuz. Gözlem yeri olarak geçiyor. Şimdi Christiansborg Sarayı'na gidiyoruz. Oraya giderken de bir böyle değişik bir yerin içinden geçtik. Bibliotek diye geçiyor. Şöyle arkada görürsünüz. Yürümeye devam.
Aa, çok güzel duruyor.
Şu an Christiansborg Sarayı'na geldik. İçeri giriyoruz. Christiansborg Sarayı'na giriyoruz. Aşağıdan çekince gıdığım çıkıyor. Böyle yapınca böyle çekmem gerekiyor.
Önden gitsene. Saraya gireli 5 dakika falan oldu. İçeride 3 tane Tesla gördük yani. Tesla'nın tanesinin hesabını yaparsak zengin bir ülkedeyiz.
Zengin ülke. <laughs> Çok soğuk. <laughs> Şimdi Kopenhag ünlü meydanına geldik. Belediye sarayının olduğu, yani belediye binasının da olduğu bu meydan. Stroget Caddesi de şurası. O Stroget Caddesi'nden de buraya çıkabiliyorsunuz. Meydanın hemen çaprazında Tivoli var. Eğlence parkı. Amusement Park diye geçiyor. Şimdi biz oraya doğru gideceğiz. Hem orada yemek yiyeceğiz hem de biraz içeride gezinelim bakalım neler varmış. Bu arada Kopenhag kart aldık. Size onunla ilgili detayları da paylaşacağım. Fayda sağlayacağını düşünüyorum. Çünkü her yere giriş çok pahalı. En azından buna bir kere de <laughs> para ödedik ve hallettik gibi geliyor. Metrolar da ücretsiz oluyor Kopenhag kartla. Faydalarından bahsedeceğim. Son bir kez daha meydanı şöyle göstereyim size. Burada da Ahmetcan gidiyor. Resmen bisiklet trafiği var. Yani herkes bisiklet kullanıyor. İnanamazsınız. Ve bence çok güzel bir şey. Burası bisiklet yolu. Şehirde bisiklet trafiği de var.
Ve bisikletlere gerçekten dikkat etmeniz gerekiyor. Asla bisiklet yolundan gitmemeniz gerekiyor. Şimdi çünkü kızıyorlar. Şimdi Tivoli'ye geldik. Önce yemek yiyeceğiz. Sonrasında belki oyuncaklara binmeyi düşünüyoruz. İçerisini çok güzel yapmışlar. Böyle ışıl ışıl. Size şimdi göstereceğim az sonra. Şöyle döndüreyim hatta. Çok güzel gözüküyor. Şu an aşırı mutlu hissediyorum. Çünkü böyle oyun parklarını çok seviyorum. Çok hoşuma gidiyor. İstanbul'da eskiden Tatilya vardı. Bilmiyorum hatırlayanlarınız var mıdır? Ne zaman biz İzmir'den İstanbul'a gelsek babam, annem, ben Tatilya'ya giderdik. Böyle benim için hani küçüklüğümden kalan çok güzel hatıralar aslında. Tatilya'yı hala çok özlüyorum. Şu an elimde olsa bütün oyuncaklara binmek istiyorum ama tabii mümkün değil. Çünkü çok pahalı. <laughs> Yani sadece giriş ücreti 18 euro ve oyuncaklar da zaten nereden baksanız bir 10 eurosu var yani binmek için. O yüzden muhtemelen bir veya iki tanesini seçeceğiz. Ona göre bineceğiz diye düşünüyorum. Binmeden dönmek istemiyorum. En azından bir tanesini deneyelim istiyorum. Ve şimdi ısınma zamanı. <laughs> Hafiften yağmur da başladı. Hava da soğuk. Böyle aralara şey koymuşlar. Isıtıcı diyeyim artık. Çok güzel oluyor. Walt Disney'in bile buradan esinlendiği söyleniyor. Yani öyle büyük bir park. Hatta ilk amusement parkmış yani böyle büyük. Okuduğum ve bildiğim kadarıyla. Yanlışsam beni yorumlarda düzeltirsiniz. Emin olmamakla birlikte yine de söylüyorum. Ya yağmur yağdığı için birkaç oyuncağı kapamışlar. Bakalım kendimize uygun şöyle güzel biraz atraksiyonlu bir oyuncak arayışı içindeyiz. İnşallah buluruz.
Günaydın. Otelimize Nyhavn çok yakın. O yüzden şu an yine Nyhavn'a geldik. Bugün son günümüz. 7'de uyandık ve sabah çok güzel. Bence kesinlikle erkenden uyanın ve gezinize öyle başlayın. Dün 8'de çıkmıştık. Keşke 7'de çıksaymışız dedik. Şu an Nyhavn'da Inkstanks'le fotoğraf çekileceğiz. Sonra 7-Eleven'a gideceğiz. 7-Eleven 24 saat.
Şimdi havaalanındayız. Uçağımız geldi. Bir 10 dakikalık rötarımız var, değil mi? 10 dakika.
10 dakika.
Birazdan uçağa bineceğiz ve Türkiye'ye doğru geliyoruz.
Yola çıkacağız. Akşam derbi var, ona yetişeceğiz. <laughs>
2 günlük Kopenhag seyahatimizin sonuna geldik. Arkada gördüğünüz üzere <laughs> uçağımız bizi bekliyor. Saat 10.55'te uçağımıza bineceğiz ve Türkiye'ye doğru yola çıkacağız. Eğer videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklamayı unutmayın ve bizi takip edin. Sevgiler.